Nice. Evet, mavi de geldi. Üzüm de geldi. Muz gelir mi? O da geldi. Çok güzelsin. Yeşili hiç beklemiyordum. Çok güzel tumble. Bir çarpan daha. Olur 27x. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Sensational. 6350. Çok güzel oldu bu. Bir tumble daha yakalarsak. Olsun. Güzel. Ortalama bir free spin daha alalım o zaman. Bu sefer 4200'den. Çok güzelsin. Çok güzel çarpan. Ah be. Kalp patlattık ya. Kalp patlattık ya. Bu da geldi. 50x geldi. Çok güzelsin. 62x var şu an. Yeşil de geldi. Muz. Muz da geldi. Erik. Aman Allah'ım. Nereye gidiyoruz? Üzüm tekrar. Ah be. Çok güzelsin ya. Çok güzelsin ya. Of. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Nereden nereye bağladı ya? Aman tanrım. Çok güzel ödeme aldık. Çok güzel. Çok güzel ödeme aldık ya. 5'ten bir satın alacağım. Sonrasında yolcu. Çok yedi çünkü. Çok güzel. Çarpan gelmez mi? Hadi oğlum. Bir çarpan. Ah be. Evet, kırmızı geldi. Mavi de geldi. Güzel, güzel, güzel.
Buraya da bir çarpan. Ah be. Öyle gerekli yerlere atmıyorsun ki çarpanı. Çok güzel. Bir çarpan daha. Büyük çarpan. Bu sefer çıkartmaya çok yaklaştık. 4x gitti boşa. Hadi oğlum. Be, 7'de kaldı. Burada da 7'de kaldı kupa. 600'lük adam. 70K'da bırakmayı düşünüyorum burayı. Verirse oynarım. Sonuna kadar oynarım hatta. Evet, bir kupa tek. Güzel. Çok güzelsin be. Nice. 10x. Ama bunu yapma dede. Alo. Heh, çok iyi. Ah be. İkisi de tekte kaldı. Güzel güzel güzel. Yüzük tek kaldı. Kaldır direkt buraya. Ufak tefekleri ödese yine iyi de onu da ödemiyor. Yani tuhaf buradan yani attığımızı çıkartamamamız çok tuhaf ya. Bir spin daha alacağım. Çok güzel ekran. Çok güzel ekran. Ah be, arkası boş geldi. Arkası boş geldi. Güzel ekrandı yoksa.
10x çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yüzük. Aman Allah'ım, çok güzel bir ekran. İndir. Ah be, çok güzelsin be. Nice. 15 spin 20x'imiz var. Çok güzel ekran yakaladık ya. İndir gelsin. Ne atabilirsin bize? Hiçbir şey. Çarpan at. Aynen. Çarpan at bize yeter. Güzel ödeme alacağız ya. Bir tumble daha yakalayabilirsek. Hadi oğlum be. Hadi be. Ve patlat bir şeyler. Be. Buradan karlı çıkmamız lazım ya. Yani kardayız da hani bu ikisi yakışmıyor bu. Yani tuhaf. Bir tur daha almak istiyorum.
Free spins.
Hadi bakalım.
Let's go. Celestial bliss. Star power.
Çarpan alabilir miyiz? Çok güzel ekran çarpan. 10, 15, 250, 500. Elini korkak alıştırma.
Riches. So bright. Cool.
Nice. Çok güzel. Çok güzel. Tek elde çıkarttık paramızı. Çok güzel.
Star power.
Uzatma da geldi. Artı 5 free spin.
Riches.
Ah be, bir uzatma daha gelse aslında tatlı olurdu. Olsun. Güzel ödeme aldık. 8 küsür olduk. 8274. Bu arada benim için güzel ödeme.
So bright.
Güzel, güzel, güzel. 1461 TL.
Congratulations!
5000'lik alıyorum ya.
Free spins!
Vallahi Kemal abi yakalayamıyoruz ya.
Let's go! Celestial Bliss! So bright!
Uzatma gelir mi? Ah be. Olsun, güzel. Güzel ödeme.
Meteor Blast! Constellation Kiss! Nice!
İyi alabilmişsin. Ben hiç yani. Çıktığı günden bu yana hiç tutturamadım onu. Sevmeme kaynağım da o olabilir ya herhalde.
So bright! Cosmic riches! Star power!
Ay çok güzelsin. Çok güzelsin be. Of. Arkadaşlar gördüğünüz üzere anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Yapıyoruz bu sporu.
So bright!
Uzataydım be bir de. 32x var. Bir tane daha patlatmaz mısın? Ah be.
Congratulations!
Giremedik. Bir tane satın alalım. Evet, bir pati geldi. Yapma be. Yani iyi bir şey aslında, yana açması da çarpan lazımdı bize. Çarpansız çok bir önemi yok benim için. Ama güzel 3 free spin verdi. Güzel.
Geriye kaldı 2 tane pati. Abi çok güzelsin. Çok güzelsin. Karabaş oturdu. Bir de beşlese çok tatlı olacaktı. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Ama yani aşağıya açsak güzeldi aslında. Daldık da biz. Çok güzel. Bir daha. Bir daha Karabaş ve güzel yükseldik ya. Bir free spin daha aldık. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok güzel. Çok güzel geldi. Çok güzel geldi. Evet. Buradan tekrar parayı toplayabiliriz. Kemal abi her seferinde ne verecek? Oyun mu? Balıkçılar mı? Çok güzel. Çok güzel. En azından çok zarar ettirmedi. Şöyle bir turbo atalım 100 tane. Çok güzel. Çok güzel. Free spin'e girdik.
Daha fazla balık. Daha balıkçımız yoksa bir önemi yok ya. Hadi bakalım. Ay! Çok güzelsin. Ben böyle bir ekran daha önce görmedim herhalde ya. Çok güzelsin ya. Çok güzel ekran. Çok güzel. Üçüncüyü de yakaladık. Hadi oğlum dördüncüyü de at. Garantileyelim de rahat rahat oynayalım. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzelsin. Hadi oğlum. Çarpı 2'deyiz. Aynen Kemal abi, vallahi süper ekran. Çarpı 2'de de bir şeyler kazanabilirsek derken çok güzel gerçekten. Nice. İşte bu nice'tır ya. 1728 TL. Çok güzel. Çok güzel. Nice. <laughs> Bayağı keyif aldım bundan. Ciddi anlamda bayağı keyif aldım. Ay! Çok güzel ekran gitti ya. Bizi utandırdı, daha fazla balık derken atmaz diyordum. Attı. Ay! Bir anda uzattı, bir anda. Bir anda uzattı. Bir anda uzattı. Bizle dalga geçiyor ya. Şu an var ya, ne diyeceğimi bilemiyorum. Şaşkınlık içindeyim yani.
Çarpı 3'teyiz. Hadi be oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bir 3-5 tane aç. Çok güzelsin. Ah be, hepsi küçük. Olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Güzel. Güzel. Gidiyor muyuz çarpı 10'a acaba? Bir daha. Bir daha gel. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Söz dinleyen Hasan amca yapmışlar olmuş. Çok güzelsin. Hadi ama durma. Ay gitti gitti gitti. Gitti 39.000. Yapma be. Bir 50 spin de böyle atayım senin için. Ama kazanamıyoruz. Çok güzel be. Spin'e girdik. Hadi bakalım buradan. Senin dediğin gibi bugün hiç sekmeyip senin dediğin oyunlarda kazanabilecek miyiz bakalım. Uzatma geldi. 8 free spin. Güzel. Ayıp olmasın, 2-3 tane de wild at aynen. Çok güzel. Bir uzatma daha geldi. 4 free spin. Bir uzatma daha mı geliyor? Wild atıldı. Olsun. Güzel. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ekran. Bu ekrandan güzel bir kar edeceğimizi düşünüyorum. Ekranımız çok tatlı oldu çünkü. Uzatma geldi. 4 free spin daha geldi. Çok güzel. Çok güzel.
Muazzamsın. Çok güzel. Bir uzatma daha mı geliyor? Ay. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Hadi bakalım. Çok güzelsin. Nice. Nice. Bir uzatma daha geldi. Biz bu oyunda nerelere gideceğiz diye düşünüyorum. Çok güzel yerlere gideceğiz gibime geliyor. Her el, her el ölüsü 2-1. Evet. Kalan spin sayısı 9. Çok iyisin. Çok güzelsin ya. Çok güzelsin ya. Nice. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Çok güzel ödemeler bunlar. Çok güzel ödemeler. Fullledik. Çok güzel. 3352. Çok güzelsin. 5 spin kaldı daha. Of. 4144 TL. Allah'ım. Neler oluyor ya? Oğlum çok güzel oturdu ya. Her el win. Her el win. Her el win. Çok güzelsin. Çok güzel. Nice. Bir tane daha geldi Wild. 4240 lira daha geldi. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Of. Çok güzelsin. 5200. Çok güzelsin. Bütün zararı geri çıkarttık. Ben bu saatten sonra bu arada Merve dışında kimseyi dinlemiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Burada söylemekte fayda var. Merve her yayın başı seni burada bekliyorum.